Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapacağız. Bir gün bakalım ne yapacağız. Ee, hani dükkanda beleş şeyler veriyorlar ya. Benim üç tane hesabım var. Bir ana hesabım bu hesap. Ee, diğeri e, bayağı kötü bir hesabım var. Diğeri de yani düş, düşük ama ortalama bir hesap. O hesapta mesela bazen ne seçenekler oluyor. Mesela on elmasa, örnek veriyorum. on elmasa e, Leon kostümü ya da Crow diyor. Sonra ben de bir tanesinde Crow, bir tanesinde Leon mesela. Yani öyle. Neyse arkadaşlar, bugün yan hesaplarıma girip şey yapacağız. Dükkanda verilen ücretsiz ödülleri alacağız. Öncelikle ortalama hesabımla başlıyorum. Şunu şöyle kenara çekeceğim. Ee, şimdi
This is so lame.
şunları da arıyorum. Bu arada hiç aktif değilim bu hesapta. Bak ilk kaydını al diyor. Ben geçeyim. Tamam tamam, anladık, tamam. Aa, savaş kaldı. Aa, ne güzel, aman. Heh. Sonunda. Önce en kötüsüyle günlük hediyeyle başlayalım. Şimdi kredi. Sezon kupa kutusu. Ben parlamaya bakıyorum. Aha, parlıyor. Ne çıktı? Surge. İyidir Surge kostümü. Aha, bir tane daha parladı. Bu kostümü ben bir ara bayağı istiyordum da. Yani full sadece dursun diye istiyordum. Ben Jack'i oynamıyorum. İyi çıktı bu arada bayağı. Bayağı şey çıktı. Güzel, güzel, güzel. Efsanevi Star hediyesi. <gasps> Spike çıktı. Spike çıktı.
<gasps> Ben hiç beklemiyordum. Bir şey çıkmaz diye düşünmüştüm. <laughs> O destansı. Ay Spike çıktı. Spike. Spike çıktı arkadaşlar. Ay gizemli. Bir de kostüm. <laughs> Ben şokum şu anda. Aa, Edgar kostümü çıktı.
I could do this if I wanted to.
Ee, bende şeyi var. Şu bitki bitki gibi olan var ya, bence o daha iyi. Bir tane daha efsanevi. Cordelius mu? Abicim dalga mı geçiyorsun? <laughs> Evet, bir tanecik elmas aldık. Biraz hızlı olmam lazım çünkü ikinci hesapta var ve de videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ay elimi hissetmemeye başladım. Niye tıkladım ben? Ben niye tıkladım? Evet. Dondu. Umarım geçer ya. Neyse şöyle yaparım. Hmm, ben ikinci video olarak yayınlayayım. Bir tanesinde ikinci video olarak yayınlayayım. Bay bay. Bu arada abone olup like atmayı ve de yorum atmayı ve de paylaşmayı unutmayın ha. Gözüm üzerinizde. Abone olun, like atın, yorum yazın ve de paylaşın. Yoksa evinize bomba atarım.